Herkese selamünaleyküm. Herkese merhaba. Şimdi kaldığımız yerden mevzuya devam edelim kardeşim. Dostlara da... Bu ne lan böyle? Dur da bir çakır. Reisim. Reisim, özür dilerim reisim. Dostlara selam. Çatışmaya devam kardeşim. Kanka ben bu alt tünelin oradayım. Tünelin oradan çıkacağım birazdan. Çıktım. Şu karşıda bir zurna var. Oha! C C C P diye bir cımbız beni indirdi kardeşim. Dışarı çık dışarı. on üç. on üç. Ben de on dört. <laughs> Şaka mı lan bu? Geber! Geber! Kardeşim ben şimdi bu koridorun oradayım. Bu uzun bir koridor var ya, oradayım. Bu kim lan? Artık orada değilim. Lan oğlum bir durun da bir oyuna girek lan. Bir durun da bir oyuna girek kardeşim. Bu nasıl bir icraat? Ulan! Sniper'a ya sen lan ya, ya kafan çalışmıyor mu senin? Gelmiş buraya, burada buradan sniper'la beni avlayacak. Çekilik gibi avlarım böyle. Avlandık. on üç. Ben de on dört. Oğlum ben ne oluyor kardeşim? Çatır çutur sıkıyorlar. Çatır çutur indiriyorlar. Bak Mert o şeyden çık. Uzun koridorun sonundayım. Bir tane maymun gördüm. Ve icabına baktım. Kargoyla diğer tarafa postaladım kardeşim. Abi bir tane daha geçti oradan. Şimdi nerede lan bunlar? Nerede? Nerede? Nerede lan burada dedim. Mermiyle cevap verdi. Soruma lütfen ağzınla cevap ver. Mermiyle değil. Yoksa bu saatten sonra ben de tutarım. Mermiler konuşur, mermiler. Bu saatten sonra mermiler konuşur. Nerede? Oğlum biri tak tuk tak tuk sıkıyor. Nerede? Nereden sıkıyorlar ya? Tamam orada kal, ben şey diyeyim, bu uzun camın oradayım. Kal orada, ben uzun, sen orayı temizle, ben burayı temizleyeyim. Ortada buluşalım. Bir tane, aa kellesi gitti. Bir kelle daha alındı kardeşim. Dikkat et, kellene dikkat et. Nerede lan bu? Aa bir tane daha geliyor. Hop. Bir. Lan ikincisi beni indirdi be lan. İkisini aynı anda alabilseydim mükemmel olacaktı da. Ha şurada bir tane dost var. Aa! Oğlum önünde adam var. Aramızda adam var. Adımı es geçip beni indiriyorsun ya. Kardeşim böyle şey olamaz ya. Bir tane kekoyu indirdim.
Evet. Bir tane kekoyu daha indirdim kardeşim. Oğlum bir sağına soluna bak, sağına soluna. <laughs> Allah Allah ya. Oğlum bir yerden sıkıyorlar ama bak bak. Ulan o benim avımdı. Ha. Ya oradan merdivenden at gibi çık. Ben de zaten burada bekliyorum anasını. Orada at gibi çık hemen ben de içeride. Nereye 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 bekle. Eee hala var oğlum hala ee. Şuradan bir tane soğuk bir şeyler alayım da içeyim ya. Ver kardeşim. İçe içe sıkayım kardeşim. Hep içerim. Lan oğlum ne yapıyorsun arkamdan? Maymun gibi. Su içene yılan bile dokunmaz. Şerefsiz. Ama sen soda içmiyordun ki. Soda mı? Çakır reisim. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Oğlum bir durun da bir oyuna girelim ya. Hırsımı... Oh! Mangal yakıp bari tavuğu kestik, mangal yakalım. Lan oğlum. Yazık lan yazık. Yazık bu yazık yazık. Harbi yazık yani. Durun da bir oyuna girelim. <laughs> Bu ne lan böyle lan? Ya niye dom aldığını anlamadım. Niye dom alarak geliyorsun? O, ay, niye eğilerek geliyorsun? Niye eğilerek geldin yani? Çakır reisim eyvallah eyvallah reisim. Eyvallah. Baş tacısın. Baş tacısın. <laughs> Ya oğlum burada ne bekliyorsun çok merak ediyorum ya. <laughs> Yani köşeye pusmuş. Hani ne bekliyorsun merak ediyorum. Hani saklanarak oyun oynuyorsun ya da çok o, oyunun en zekalısı sensin. Yani ya, ya C C C P sen az önce de beni öldürdün kardeşim. Dur bir oyuna gir. Ya ben çıkıyorum abi oyundan. Böyle oyun mu olur ya? Böyle oyun mu olur abi? Buna ne, ne saçma bir oyun lan bu. O da oyuna ne diyor lan o, bir dakika. Biri şunu oyna, bu oyuncu bir bo bir bok. La oğlum bir sıkmayın, bir şey okuyoruz burada. Bir sıkma sıkma. Bir yazı okuyoruz orada. Kardeşim sık gel lan. Aldın mı? Çık ama ileride oyna. Oğlum o, okuyamadım. Birisi de oyundan atmamızı istedi birisi ama kim kim oyundan atmak istedi onu seçemedim ekranda, kusura bakmayın. Yani az önce ben bir kardeşimiz bir diğer kardeşimiz oyundan atmak istiyor. Neden ısrarla oyundan atmak istiyor bilmiyorum. Şimdi sebebini soracağım, yazacağım. Soramıyorum, yazamıyorum. Oylama başarısız. Yani ben oy verirsem çıkacak mı? Lan bir daha eğer oylama olursa <laughs> oyu vereceğim. Bir daha bir daha oylama yap. Lan çık oradan.
Kardeşim doğdum. İlk hedefim ben miyim yani? İlk, ilk avım ben. Doğdum. İlk avım benim. Puh. Hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum ya. İş mi olur ya? Şimdi nerede lan bunlar? Koçum neredesiniz koçum? Şşş, alo. Alo. Gel gel, panayır var gel. Reisim. Eyvallah eyvallah eyvallah. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Buradan bir adet mermi almadan nereye gidiyorsun? Sniper'ı almış, bizi avlayacak. Ulan yer miyiz lan? Ya bir bok. Kardeşim dikkatimi çekiyor. Hep sen beni vuruyorsun. Çoğunlukla. Bir daha seninle alakalı bir oylama gelirse ki oyun bitti. Tebrik ediyorum. Yani derece alamadık. Reisim, Çakır Reisim ikinci olmuş. Eyvallah kardeşim. Bu oyun burada finito kardeşim. Geri geleceğiz kardeşim, geri geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki çatışmada görüşmek üzere.